Arkadaşlar merhaba. Çorapla pop filter yaptım. Ama bu videoyu çorapla pop filter yapmadan önce çektim. O yüzden biraz ses patlamaları var. Yani nadiren. Bunun için kusura bakmayın. Ve video küfür içermektedir. Ve ekstradan da gece 1.30-2 gibi çektiğimiz videoyu, yani değişik esprilere güldüğümüz için bizi yargılamayın. Kafalar iyiydi. İyi seyirler.
Yani.
Oha, bunu nasıl açıyorsun?
Siktir git, cidden öyle mi lan?
Melih bilmiyor mu? <laughs> Gerçi normal bilmiyorum.
Abi doğru bu arada, şaşırma, baksana ben hiçbir tepki vermedim.
Nasıl ya?
Yani klasör nasıl açılır onu bile internetten Technopat'tan bakıyor amına koyayım.
Nasıl açılıyor?
<laughs> Evet.
Kanka ben bugün bir küfür buldum. Çok güzel ağzı.
<laughs> Nasıl bir şey ya?
Irızını sikeyim.
Ya. Tırt.
Eh. <laughs>
Tırt amına koyayım.
Bak dikkat çeken oyuncu Mbappe.
Dikkat çekin. Allah Allah, nasıl ya? Icardi ya. Ondan satayım.
Öyle.
Guaye gelişine. Salak. Saat gece bir amına koyayım bağırıyor. Salonda bağırıyor bir de amına koydum.
Oo.
<laughs>
Koş koş koş. Tutar. Tutarsın koş.
Mbappe her gol attığında bunu açsana. Ölünü sikerim. Marquinhos, Florenzi. Bir ara pası var Icardi'ye. Icardi çok klas bir pas.
Hadi canım.
Mbappe. Kanka şarkıyı hazırla. Şarkıyı hazırla. Şarkıyı hazırla. <laughs> Gol, şarkıyı aç. Şarkıyı aç.
Mbappe.
Şarkıyı aç. Şarkıyı aç. Amına koyduğum şarkısını aç artık. <laughs>
Mbappe. Paris Saint-Germain.
Taraftarlar hep birazdan bu şarkıyı söylüyor.
Aa,
Aha geliyor.
Abi Mbappe kimseler duymasın.
Mbappe mi?
Açıyorum hemen.
Aç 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 aç.
kimseler duymasın.
Ama bu küfür ediyor bunda ya. Başka yok mu?
Kim nasıl? Oğlum çok sıkıldım lan. 20. dakika. Moruk kolay bu ya falan böyle değil mi?
Heh, bu da iyi. <laughs> Tamam, şu kalsın abi. Mane, Mane çok klas topçudur.
Bilmiyorum ki ben ne yaptım.
Mane ilerliyor. Mane, Mane, Mane ortası mükemmel.
Mane.
Zayıf bir kafa.
Efsane orta yaptı ha.
Zayıf bir kafa. Aslında ortaya baktığımızda Melih, ortanın da biraz zayıf olduğunu görüyoruz. Haksız mıyım?
Şöyle söyleyeyim Kubilay.
Niye gülüyorsun abi?
Onlar böyle
Süperdi. Devam et ya. Evet.
geçen haftadan bu yana
Ne oluyor?
Robertson.
Maria.
böyle bir şey oldu.
Robertson.
Maria. Di Maria.
Ay Robertson ama Liverpool'u okuyorum ya.
Oğlum Di Maria ölmedi mi lan?
Oğlum ölmedi manyak. Çirkin diye öldü haberi yaptılar ama bu çocuk <laughs> aldırmadı. <laughs> O sözleri aldırmadı. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Amına koyayım.
Neymar demiş.
FIFA'ya para vermiş yani. Kendini güzel modelde yapmak
Ay, ay, yemin ederim bence de. Bu o kadar çirkin ki adam.
Bu kadar yakışıklı.
Neymar'ı alkışlarken görüyorsunuz.
Abi Neymar da bir
Egosundan eser yok Neymar'ın. Tebrikler diyor.
maç sonu.
Evet, maçın düdüğü çaldı.
Maçın
<laughs> Kim çaldı lan düdüğü?
maç
<laughs>
ikinci yarı düdüğü çaldı falan böyle. Öyle bir şey diyorlar.
Diyorlar bu arada öyle bir şey değil mi?
Bilmiyorum abi. Düdük çal.
Öyle bir şey diyorlar, maçın düdüğü değil ya.
<laughs>
Maçın orospusu oynuyor.
Salak.
Öyle bir
Ne yapıyorsun?
Firmino, Roberto Firmino.
şey.
Mane oradan gol yapar mı? Oradan gol yapıyor mu?
Olamaz.
Navas çıldırıyor.
Offside hocam. Offside hocam.
Navas çıldırıyor. Nasıl olabilir diyor. Nasıl yani diyor.
Offside hocam. Hoca offside.
Mane çok güzel bir gol.
Ne?
Çok klas bir gol.
Offside değil, kontrata
Bak bak gerizekalıya bak ne yapıyor. Icardi Salah orta sahada. <laughs> Beyinsiz Icardi. Mane'nin çok klas ortası.
Mane ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Oğlum çok iyiydi lan.
Oğlum maç dönüyor lan.
Çok iyiydi lan. Ulan çok iyiydi. Nasıldı?
Comeback izliyor falan.
Melih Bey yorumlar mısınız? Nasıldı pozisyon? Gerçekten iyiydi. Ben çok beğendim.
Şimdi şöyle söyleyeyim Kubilay'cığım. Son bir haftada Liverpool'un performansını iyidir.
Dinle. <laughs> Tamam hocam. Liverpool yetti bana hocam. Eyvallah eyvallah.
Sağ ol.
<laughs>
Kimseler duymasın. Ne yapıyorsun?
Rahatlık mı?
Sanmışlarım ben.
<laughs> Oğlum Salah şu an var ya çalıma dizdi amına koyayım.
Lan Salah. Abi Müslümanım, ben de Müslümanım.
<laughs>
Kubilay'cığım buna şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Salah mısın?
Ya gülme Kutay gülme ya.
Vay.
Montajla ben çekirge sesi eklerdim amına koyayım.
Rızkı.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Oğlum çok klas oynuyorlar. Alkışlamak istiyorum şu an.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana sinirlendiler ha ya bunu.
Yeminle kanka.
Evet oğlum.
Maçı
Dediler bunlar ne oluyor?
2 saattir var ya bütün oyuncuları Allah'ına kavuşturuyor.
sonlandırabilsen yeter.
Bak Salah var ya. Neymar.
Kubilay'cığım sana şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Dinliyorum.
Sabah sabah konuşma.
Oldu mu?
Oldu oldu oldu. <laughs>
Zor tutuyorum kendimi gülmemek için falan diyor böyle.
Şimdi şöyle bir söylenti var Kubilay'cığım.
Dinliyorum hocam.
Adamlar uçak indiriyor, uçak kaldı.
Ağaca sormuşlar.
Uçak kaldırıyor uçak.
Kim? Abi ağaca sormuşlar. Lan ne yapıyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Amına koydu. <laughs> Boğulacağım.
Kutay.
Abi
Oğlum bebek botu ha bu bebek botu.
Evet.
Ey ağaç neden kork?
Bir düşüneyim. <laughs> Baltadan korkarım elbet.
Neden o kadar şey varken?
Mesela ne? <laughs>
Mesela testere.
Benim hiç aklıma gelmedi ya. <laughs>
mesela ateş yaksa kavrulur.
Hadi bir gol görelim. Yota. Ceza sahası alanı
Aksiyonlar.
Görme, görme, görme.
içerisinde.
Orospu.
Hadi bir yol görelim.
Görme, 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 görme.
Hadi bir gol görelim. Robertson! Son dakika golü. Kutay'ın amına çakıyor. <laughs>
Görme.
Kutay'a döşüyor resmen. Kutay amında zelzele hissediyor.
Ya sen
Fener'i seç. Mesut Özil yoksa direkt sil oyunu. Abi Kutay yapma ismini bu arada. Mal mısın oğlum? Kutay mal amına koyayım ya. Oğlum klavyeyle yazsana Kutay. Klavyen de var senin. Kutay salak ya bu arada.
ananı sikeyim.
Kutay tam bir geri zekalı. <laughs>
Klavyeye niye yazmıyorsun şu an?
Ma beyni yok. PlayStation'dan oynuyor sanıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Aklımda yemin ederim yeni geldi bak.
Lan oğlum aklım yeni gelmedi.
Evet abi. <laughs> Palat aşkın ne amına koyayım?
Yeni uğraşmak istemedim.
Uğraşmak istemedim bir şeye bak.
Yalan amına koyayım.
Daha az uğraşıyorum bak.
Yalan söyle. Uğraşmak istememiş.
Abi yayını kapatayım mı? Kapat.
<laughs>
Ben şu an.
Tamam siktir et o zaman. Geriye gel ya. Kutay ne kadar taktın tene ya.
Ha, geldim.
Ya mal Kutay amına koyayım.
Uy.
Hadi ya. Oğlum başlat artık ya. Bak aa. Melih bir şey söylesene şuna. Atom seçiyor 2 saattir çocuk.
Amına koyayım sabah.
Salak lan bu çocuk. Bunu ben harbiden beynini sikeyim. <laughs> Yaz abi yaz. Kutay yaz ama şeyle yaz. Gözünü seveyim şeyle yaz.
Kutay ne yaptı?
Allah için. Allah için.
Finansal çöküş.
Fenerbahçe öyle oynamazsan tüp zor. Yurt içinde başarı kritik mi?
Finans.
Nasıl abi?
Dur, tamam.
Kanka birbirimizi kandırmayalım.
O zaman ya.
Al şunu, moderate al şunu.
Fener mi? Profesyonel.
Ortaya al oğlum. Profesyonel de oynamazsın. Siktir git ya Kutay.
Ya profesyonel de oynuyorum oğlum ben.
Oğlum eğlenceli bile olmaz ki. Çok zor olur.
Oğlum dünya klası yaptı amına.
Amına kodum ya. İşte profesyonel tamam kanka videoyu kapattım, al şunu. Tamam kapattım videoyu, kapattım. Kapattım. Ben keseceğim burayı. Acemi.
En kötüsü.
<laughs> Acemi seç. Amatör yap amatör. Amına koyayım acemi de çok basit. Tamam.
Ne oğlum?
Oğlum amatör yap.
Kanka amatör yapma bu.
Amatör yap lan valla.
Amatör demiyor. Euro yap.
Amatör iyi.
Euro kalacak. Euro kalacak.
Euro euro. Gerçi adamı gibi adamları euro ile oynar.
Evet.
A kanka görüşme kartı gevşek.
Acaba. Aga be. Vay be.
Oğlum neyi seçiyorsun şu an Kutay?
You was on some op shit. I was cruising down a nigga block with the chopstick. Rockstar nigga. Nah, I need a rock, bitch. We want beef, not Benjis, not squash. That boy like to talk. We pop out with mop. We gon' shoot a little. We gon' shoot a lot. I rock out with the top, bitch. I rock.